Arkadaşlar merhaba, ben İrem Nur Türkmenoğlu. Bugün sosyal proje geliştirme dersi kapsamında oluşturduğum etkinliğimin yapım aşamalarından bahsetmek istiyorum sizlere. Bunun için ilk olarak Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'ndan bir kazanım seçmemiz gerekiyordu. Benim seçtiğim kazanım ise 4. sınıf 2. öğrenme alanı 3. kazanım olan geleneksel çocuk oyunlarını değişim ve süreklilik açısından günümüzdeki oyunlarla karşılaştırır kazanımıydı. Bu kazanıma bağlı kalarak ben de geleneksel çocuk oyunları ve daha çok teknoloji sayesinde ortaya çıkan oyunlar ve bunların çocuklar üzerindeki etkisine dikkat çekmek istedim. Etkinliğim için ise video oluşturmak istedim ve Movie Maker Online sitesini kullanacağım. Arama motoruma Movie Maker Online yazdım. Karşıma çıkan ilk linke tıkladım ve siteye girdim. Evet arkadaşlar, karşıma boş bir şablon çıktı. Bu sitede ücretsiz olarak dosya ekleyebilir, hazır fotoğraflardan yararlanabilirsiniz, bedava müzik ekleyebilirsiniz. Ben dosya ekle kısmından hemen videomu oluşturmaya başlayacağım. Eklediğim resme metin eklemek istiyorum. Metin ekle kısmına eklemek istediğim metni yazıyorum. Artı kısmına basıp ekliyoruz. Ayrıca metin kısmında fotoğraf simgesine bastığımız zaman burada yazımızın boyutunu, yazının bulunduğu koordinatları, arka fonunu, kenarlıklarını, rengini, yazımızın boyutunu değiştirebiliriz. Ayrıca yazının stilini de değiştirebiliriz. Bu şekilde düzenlediğimiz zaman kayıt etmek kısmına basıyoruz. Aynı şekilde şurada saat simgesine tıklayarak saniye cinsinden süresini ayarlayabiliyoruz. Ortalama 5 saniye vermiş. Uygulamak deyip kaydediyoruz. Aynı şekilde fotoğrafta da resmi döndürebilir, farklı boyutlara getirebilirsiniz. Yine süreyi seçebilirsiniz. Tekrardan devam ediyorum eklemeye.
Arkadaşlar eklemelerimi bitirdim. Yazılarını ekledim. Son olarak videoma müzik eklemek istiyorum. Müziği ekledikten sonra video yap kısmına tıklayıp videomuzu oluşturuyoruz. Videomuz hazır arkadaşlar. İndir kısmına tıklayıp indirebilirsiniz. Eğer videoyu tekrar düzenlemek isterseniz geri dönüp tekrardan videonuzu düzenleyip daha sonrasında tekrar video yapa tıklayabilirsiniz ya da beğenmediyseniz hepsini sile tıklayıp tekrardan silip yeniden başlayabilirsiniz. Hazırladığımız video hazır arkadaşlar. Tamamladık. Daha sonrasında bu etkinliğimizi sosyal medya hesabımızda paylaşmamız gerekiyordu. Ben de Instagram hesabımda paylaşacağım. Ekliyorum.